Kaç yaşındasın?
on üç abi.
Maşallah okula gidiyorsun.
Gidiyorum abi.
Kantin fiyatları nasıl?
Abi çok yüksek ya. Hiçbir şey yiyemiyoruz.
Ekonomi uçuyor mu batıyor mu?
Abi ekonomi bu gidişle batacak gibi. Vallahi benim okul açtım elli T L.
Günlük.
Biz bir tane tost alıyorum zaten bitiyor mesela.
Meyve suyu alamıyorsun.
Alamıyorum abi. Yapacak hiçbir şey yok. Yani çalışıyorum.
Daha önce daha mı ucuzdu?
Daha önce çok ucuzdu yani. Başta kim varsa bozdu abi ekonominin.
Kime sesleneceksin? Kim düzelsin?
He? Abi başta kim varsa. Abi biraz indirsinler vallahi.
Başta Sen şu an ne yapıyorsun?
Düşürürdüm abi tabii.
Geziyor musun? Çalışıyor musun?
Abi şu an çalışıyorum. Bak ellerime bak ha.
Nerede çalışıyorsun?
Ha inşaatta abi çimento taşıyoruz.
Sen.
He.
Bu yaşta.
Tabii abi ne yapalım, ekonomi şartları.
Oğlum sen nasıl çimento taşıyorsun? elli kilo, sen kendin elli kilo değilsin.
Abi ne yapayım abi, bugün izinliyim. Baksana ellerim abi, Allah çarpsın hazır tuttu.
İnşaatta çalışıyorsun.
He. Babamın yanında ne yapayım abi? Ekmek.
Ne yapıyorsun? Ne taşıyorsun mesela sen orada?
Abi tuğla taşıyoruz. Ondan sonra kum falan taşıyoruz.
Babanla beraber.
He.
Kaç para kazanıyorsun?
Abi Allah yalan yok, üç yüz elli T L günlük alıyorum. O da bana yetmiyor zaten. Bir üst alıyorum, bir yemek yiyorum.
Duruma göre. İnşaatta üç yüz elli lira.
Abi iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
Yani abi o da şey yapıyorum yani dört beş saat çalışıyorum. Zaten bir yemek yiyorum bitiyordu abi. Başka da hiçbir şey gelmiyor elimize.
Hiçbir şey gelmiyor. Bir döner o kadar.
Abi döner zaten nereden baksan.
Ne bu iş, bu iş nereye varacak?
Abi bu işin sonu Allah en sonunda kıtlık çıkacak. Millet birbirini yemeye başlayacak yemin ederim. Yamyamcılık başlayacak artık.
Buraya mı gidecek?
Abi tabii baksana milletin halini görmüyor musun? Allah anlatmaya gel.
Bugün izinlisin değil mi?
Bugün izinliyim abi vallahi. Bir iznimiz var, ona da anca ne iş yapabiliriz diye düşünüyoruz.
Harçlık da biriktiremezsin sen yemeğe gittiğin zaman.
Abi harçlık da biriktiremiyorum ki zaten.
Okula da biriktiremezsin.
Biriktiremiyorum abi. Yiyorum abi. Mesela bir ekmek alıyorum eve, para bitiyor.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Memleket Trabzon mu?
Rize.
Selam olsun.
Selam olsun.
Rize'ye gittim, bana dedi ki Tayyip Erdoğan'ın memleketinde röportaj yapamazsın dedi. Bu pazar sandığa gitsek bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu. Bir Rizeli olarak oyunuzu kime vereceksin?
Vallahi ben e, bu, bu konuda biraz e, duyarlı olacağım. İmamoğlu'na veririm.
Neden abi?
Abi meyve veren ağaç taşlanır, bu kadar diyeyim sana.
Bu kadar. Daha önce Erdoğan'a verdin mi?
Ben doğma büyülü Erdoğan tarafıyım, artık bundan sonra yok.
Artık yeter.
Artık yeter, hem Güneysu kapı komşusuyum.
Ne zamandan beri Erdoğan'ın Güneysu'da.
Tabii Güney, Güneysu'danım.
Güneysu'ya gittim güzel bir yer. Ne zamandan beri tak etti artık?
Abi son e, göçmen politikasından sonra bitti abi.
Gözümün bitti.
Ben bir Türk halkı olarak Suriye'ye kadar değerim yoksa bu ülkede bu, bu iş bitmiştir. kırk yıldır bu devlete evet vergi veriyorum.
Güneysu'lu kapı komşusu. Evet.
Aynı zamanda gaziyim.
İçtiğin suda vergi veriyorsun.
yirmi dört saat, yirmi dört ay askerlik yapmışım bak.
Bir milyar değerim yoksa
Saddam'ın Türk Saddam'ın Türkiye savaş açtığı dönemde askerdim. Tüylerim diken diken oluyor. yedi ay yirmi gün Irak topraklarında yattım. Vatanıma helal olsun.
benim kardeşim orada.
Ama bugünkü hükümete hakkımı helal etmiyorum.
Niye abi? Diyor uçurdu.
Bir Suriyeli kadar olamadım. Ben bir ay primimi yatıramadım, hastanede tedavi olamıyorum. Kalp hastasıyım.
Vay be.
Ee, düzenli altı tane il, il, ilacım var. Ee, Ama bir Suriyeli geliyor, direkt kimliğini çıkarıyor, muayene oluyor. Ben o hastanede tedavi olamıyorum. Bunlar benim çok canımı yakıyor.
Vay be.
Bir Suriyeli buraya geliyor, oturuyor, yaşayabiliyorsa otuz yıldır İstanbul'da esnafım, ben kendimi zor idame ediyorum.
Daha emekli olmadınız değil mi? Vay be.
Bunda bir sorun var da
Doğru. Abi erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu?
bir an evvel.
Hemen bu pazar.
Şimdi şu anda ortamın en büyük kusuru ne biliyor musun? Ülke kutuplaştı. Bir taraf AK Parti tarafı, bir taraf tamamen buna İmamoğlu da dahil, Doğru Yol Partisi, C H P'si, M H P'si. Ülke bölündü, ikiye bölündü. Bunun bitmesi için orta yolda mesela Anahtar Partisi, Ahmet Ağaoğlu deli, Yavuz Ağıralioğlu.
Karpuz gibi. Evet. Yavuz Ağıralioğlu.
Takdir ediyorum bu adamı. Bu adamı Türkiye desteklerse her tarafı kucaklar.
Abi Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere on beş yakın C H P'li başkan tutuklu. Hak ediyorlar mı etmiyorlar mı?
Abi hak etmiyor. Adamın cezasını çıkarsın dersin, cezaevine yatar.
Kesinlikle. Abi yirmi üç yıldır tek başına yönetiyor. Daha önce de oy vermişsin, Rizelisin, Güneysu'nun komşusun. AK Parti deyince aklına ne geliyor? Memnun musun değil misin?
Memnun da değilim. AK Parti deyince aklıma gelen zengini zengin etti, fakiri fakir etti.
Bu kadar net.
Bu kadar net. Ben sana bir tane Rizeli çay örneğinden vereyim. Bir kilo çayla bir kilo zeytin alırdık biz.
Eskiden.
Ben bunu bilirim, oldum elli sekiz yaşına. Şu anda ya bir kilo yaş çayla bir kilo zeytin alırdık.
Bir kilo yaş şöyle mi kuru şöyle mi?
Şu anda on beş kilo çayla bir kilo zeytin alıyoruz. Bunu, bunun noktası bu.
Son nokta.
Mesela eskiden emekli Çefiloğlu da bankadan kredi alırdın. Şimdi emekli adam çileye daire vermiyor.
Tabii.
Sen bana neyi anlatıyorsun hemşerim?
Son nokta.
Son nokta baba ya.
Senden önce birisi ki Türkiye uçmuş dedi. Köprü, yol, baraj, İHA.
Nereye uçtu? Ben bunu kullanamadıktan sonra onun ben üstüne de baktım. Beçin dövle yemeği de yememiş. O Beçin dövle yemeği de yememiş.
Değil mi?
Daha karnı aç. Halen bu adamı savunuyor. Baraj yapıldı, köprü yapıldı, havaalanı yapıldı. Sen kaç sefer binebildin? Ben ailemle bir tatile gidemedikten sonra ben o...
Geçen gün e, Karamürsel'e gittim, köprüye geçmedim.
Sen ben hep kesiyorsun ama hemşerim.
Köprüden geçmedim. Ha, özür dilerim.
Ya köprüden niye geçecek? Köprüden geçecek durumun var mı? Araban var mı? Tatile gidecek param var mı? Ne yapabiliyor? Bir insan bir anasının babasının yanına bayrama gidemiyor Rize'ye. Bir uçak bileti on bin liraya. Hey, bana yol yapsan, uçak yapsan ne olacak? Rize'ye havaalanı yaptın, cuma yaptın, yapmadın zengine. Bana yapmadın.
Gidemedikten sonra.
Biz burayı anlatamıyoruz. Bak Türkiye'nin yüzde kırkı açlıkla sefalet içinde. Yüzde altmışının yüzde onu krallar gibi yaşıyor. Yüzde otuzu da e, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor, oturuyor aşağı.
Abi bence Türkiye'yi özetledin.
Ya Türkiye'nin ben ben çok dolu bir insanım.
Yapacak tabii.
Ben böyle şu anda kafam dolu, biraz işlerim var. Ben seninle konuşsam sabaha kadar bu halk televizyonundan ayrılmaz kimse.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Ülkeye başarılar diliyorum. Bu kutuplaşmalardan çıkarım. Bir an evvel normal seçimlere gidelim. Aklan kara belli olsun.
O kadar. Çok teşekkür ederim.
Suçlunun suçunu vursunlar. Cezalının cezasını vursunlar. Ama ülkeyi kutuplaştırmadan çıkaralım artık ya.
Bana kalsa ben hiçbirine vermem. Ben İslamcıyım, şeriatçıyım. Ben vermem.
O yok.
Demokrasi istemiyorum ben.
O yok.
Ha.
E, yüzüncü yılı bu ülkeyi kurdu.
Yok ne kurması ya?
Kim kuracaktı?
Ya ülke zaten vardı, yerindeydi ülke.
Olur mu, Atatürk kurdu. C H P'nin genel başkanı Atatürk.
Ya ne Atatürk'ü ya? Ya ne Atatürk ya?
Tamam, ben tarihi gerçeği Atatürk C H P'nin kurucusu.
Tarihse meclise meclisi açacak o zaman Atatürk'ün veyahut da Osmanlı'dan kalan kim ne yapmış hepsini ortaya döksünler.
Abi buraya, buraya gel, yanıma gel. Tamam.
Döksünler o zaman.
Dökelim şimdi. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmamış mı?
Kardeşim İngilizler kurdu. Atatürk'le alakası yok. İngiliz, İngilizler kurdu.
Neyi İngilizler kurdu ya?
Tamam.
İngilizler abi.
Peki biraz gelin.
Ulan böyle saman kafalar olduğu müddetçe bu ülke yürümez zaten ya. Lan yürü hadi kardeşine.
Hoş geldiniz.
Bu memleketi Atatürk kurdu lan, Atatürk, Atatürk İngilizler kurmadı bu memleketi.
Gel abi sen bana konuş.
Ya kardeşim bak.
Abi sen bana konuş.
Bu memleketi İngilizler kurmadı.
Abi bana konuş, sıkıntı yok.
Atatürk kurdu lan. İngilizleri İngilizleri biz attık dışarıya.
Abi gel tamam. Abi lütfen bana konuş.
Çakal.
Abi, lütfen. Efendim merhabalar.
Yürü.
Efendim fikir olabilir.
Patlatırım ağzını burnunu.
Efendim herkesin fikri olabilir. Siz bana konuşun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Sinirlenmeye gerek yok efendim.
Abi bak. Bir şeyleri bir şeyleri gerçekçi olmak lazım. Sağa sola yalakalık yapacağım diye ona buna böyle böyle falan filan yapmaya gerek yok. Bu memlekette yapılması gerekenler varsa, yapılması gerekiyorsa yapılsın. Ama böyle yalakaların yüzünden bu durum olmasın. Günah.
Benim onun fikri öyle. Bizim amacımız halkın fikrini öğrenmek.
Ya onun fikri yok ki, saman kapalı zaten. Bisküvitle gidip beslenen adam.
Bu pazar günü seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin İmamoğlu. Siz kime oy verirsiniz efendim?
Ben İmamoğlu'na veririm. Sevmem zerre kadar C H P'yi. Benim yarı düşmanımdır. Ben anamın amından, anamdan M H P'li doğdum, M H P'li olacağım ama M H P'ye vermeyeceğim. E, niye vermeyeceğim?
Neden efendim?
Niye vereyim?
İşte sor niye?
Ateş düştüğü yeri yakar hemşerim. Sen yirmi yaşına kadar çocuk besleyip de çocuğun rahmetli olduğunu gördün mü? Şey, şehit olarak alan bir aileyi gördün mü?
Şey. Çok gördüm.
He?
Çok gördüm.
Nasıl gö görürsen olmaz.
Yüreklerimiz kan alıyor.
Günahtır. Herkesin yüreği kan ağlıyor. Yazık.
M H P'li C H P vereceğim İmamoğlu'na.
Ben sıkı yönetimde seksen ihtilalinde askerdim. Urfa tarafı, Urfa tarafında sıkı yönetimde görevli bir vatandaştım yani.
Eyvallah. Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un Anadolu yakasındaki büyük ilçe bir zaman Pendik'te yapıyoruz. Pendik'te yirmi üç yıldır AK Partili belediye başkanları yönetiyor. Pendikli seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa, Cumhurbaşkanlığı seçiminde C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu, AK Parti'nin adayı Recep Tayyip Erdoğan olsa siz oyunuzu hangisine vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz ciddi emekler sarf ediyoruz. kırk beş derece çekim yapıyoruz. Lütfen hiçbir bedel ödemeden kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhabalar.
Merhaba.
Bu pazar günü seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Evet.
İkisi de değil.
Peki kim?
Peki kim? Sizce kim?
Bilmiyorum, ben soruyorum. Cevap yok. Pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Tabii ki de İmamoğlu yani Erdoğan diyen var mı? Neden İmamoğlu? Bir adaletli, Atatürkçü, halkı savunan.
Peki.
Erdoğan.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Bir gerekçeniz var mı?
Evet.
Neden İmamoğlu efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu abi.
İmamoğlu. Ee, erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var abi.
Var. C H P'li belediye başkanlarının tutuklanması yanlış mı doğru mu?
Yanlıştır abi.
Yanlış. C H P'nin mitinglerini destekliyor musun, desteklemiyor musun?
Destekliyorum abi.
Doğru. AK Parti yirmi üç yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musun değil misin?
Değilim abi.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ben bu Türkiye'nin vatandaşıyım değilim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Evde çoluk çocuğum aç bekliyorsa değilim.
Pendik'teyiz. Bu pazar günü seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyunuzu kime verirsiniz efendim?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
En kısa sürede.
Hemen.
Felaketlerde. Arkadaşım yoluna devam et. Yoluna devam et aynen. Durmak yok, yola devam. Güle güle, hoşça kal. Konuşmak istiyorsan gelebilir. Konuşmak istiyorsan gelebilirsin. Tipe bak ya. Aynen. Hoşça kal, hoşça kal.
Gelin.
Hoşça kal.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Biraz gelin buraya.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim? Biraz gelin buraya.
Yani halktan yana, yani ülkenin geldiği durumu görüyoruz. Aklı fikri olan her insan zaten yirmi üç yılda ülkenin geldiği durumu görebilir. Ama dediğim gibi herkes bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Yani ben
Erken seçime ihtiyaç var mı? Erken seçime.
tabii ki bir an önce.
İnsanlar akılsız mı?
Sen konuşma, gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın abi.
Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu abi.
Tamam. Evet. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Artık biz her şeyi biliyoruz. Kimse akılsız değil abi. Herkes uyanmış. Herkes biliyor kimin ne olduğunu. Ormanlarımız niye yanıyor abi? Kim yakıyor bunu? Devlet yok mu?
C C H P'nin belediye başkanları tutuklanıyor.
Hükümet yok mu? He? Kimse... Efendim? Hayır. O insanların suçu hatası nedir? Bir çıkarsınlar meydana abi.
Tutuklamalar yanlış.
Halk ne yapmış? Halkın suçu nedir? Neden bir millet böyle olmuş? Herkes bir baksana, herkes dertli abi. Ya ben araba yiyecek miyim?
Abi boş ver gel.
Araba bana ne yapacağım arabayı?
Ona demiyor değil mi? Ona demiyor.
Köprüleri ne yapacağım? Sen açtın millet, sen ne bağırıyorsun orada?
Abi tamam bağırma gel.
Sen ne söylüyorsun? He? Sen bu milleti biliyor musun?
Bağırma ya. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu pazar seçim olsa Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
Erdoğan.
Erdoğan. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok şu anda.
Yok. C H P'nin belediye başkanı tutuklanıyor. Doğru mu yanlış mı nasıl görüyorsunuz?
Ya onu Cumhur ya, ya Cumhurbaşkanı yani yanlış bir şey yapmış. Yapmaz, vardır bir açı, ondan dolayı yapmıştır. Bir de şunu sizden bir şey sorabilir miyim? Siz bana soruyorsunuz, ben de size soruyorum. Akşam olduğu zaman binaların önünde araba yeri yok.
Fakiriz, bunu nereden alıyoruz biz? Herkesin altında son model araba.
Biz sadece soruyoruz. Biz yorum yapmıyoruz.
Ha yok, ben de söylüyorum.
C H P'nin mitingleri faydalı mı zararlı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Gereksiz.
AK Parti'den memnun musunuz değil misiniz?
Ben memnunum.
Teşekkür ederim.
Memnunum, teşekkür ediyorum.
Abi hoş geldin.
Bence ikisi de değil.
Peki ikisi, ikinci tura ikisi kalmış sadece.
Yok, ikisi de istemiyorum ben ikisini de.
Hiçbir partiye vermem abi.
AK Parti mi C H P? Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime eğer ki iyi bir muhalefet olursa var.
İhtiyaç. Var.
Hangi parti kullanırsınız?
Evet. Kararsız da bir cevap.
Kararsız ne?
Kararsız. Bak.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu pazar seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa siz kime oy verirsiniz? İmamoğlu mu Erdoğan?
E, İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu'na verirdim ben.
Bir gerekçeniz var mı? Neden İmamoğlu?
Ee, çünkü neden diyeceksin?
Evet, neden diyorum.
Çünkü siyasal İslam kendisiyle çelişiyor. Nasıl çelişiyor diyeceksin. Sayın Tayyip Erdoğan işte mitinglerinde diyor ki mesela biz günde üç hurmayla gününü gün eden Nebi'nin ümmetiyiz diyor.
Evet.
Ama yaşadığı hayata baktığınız zaman çok yaman bir çelişki var yani.
Hayat. Uyuşmuyor.
Bundan dolayı da tabii ki İmamoğlu'na da o on yedi yirmi beş Aralık'ta üç tane bakanın e, çocukları yargılanmayıp aklanması insanların kafasında soru işareti yapıyor.
İmamoğlu. Çocukları.
Yani bunun İslamiyet'le vesaireyle din düşünüyor.
Abi soru basit. C H P'li başkanın tutuklanması. Doğru mu oldu, oh mu oldu, yazık mı oldu?
Hayır hayır, kesinlikle yanlış oldu.
Yanlış tutuklama.
Yanlış tutuklama.
Peki C H P'nin mitingleri efendim faydalı mı, zararlı mı, nasıl görüyorsunuz?
Şimdi faydalıdır. C H P kendini halka anlatamıyor. Kaybettiği nokta bu.
Şu an halen anlatamıyor mu? Abi kamera kamera önündesin.
Anlatamıyor, evet. Heh, anlatamıyor.
Mesela ne yapmalı? Öneriniz ne olur? İzliyorlar bizi.
Yani şimdi bir şöyle, adı Cumhuriyet Halk Partisi değil mi?
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisi olması lazım.
Evet.
E zaten bugünlere de biz C H P'nin yapmış olduğu yanlış tutumlardan dolayı geldik. Bak, determinizm diye bir şey var.
Yani zamanında iyi çalışsaydı yirmi üç yıldır olmazdı diyorsunuz.
Sebeplilik sınırı. Yani kesinlikle zamanında çalışsaydı mesela biz e, o Ergun Gökneller de biliyoruz biz mesela. O D Y P S H P dönemindeki mesela o imar bakan e, yolsuzluklarını da biliyoruz mesela yani şimdi.
Evet.
E şimdi e, birisi Atatürk ilke ve inkılapları üzerinden yürüyor, ötekileştiriyor.
Yürütüyor ya da.
Yani öyle diyelim.
Öbürü de din peygamber.
Öbürü de din, vatan, millet, Sakarya. Bu da tabii ki bizim halkımızın bilinçsizliğinden geliyor.
Kur'an ezan.
Bakın. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz ama nasıl okuyoruz? yüz on dört tane sure var. Bunu herkes biliyor. Ama şimdi az çok mesela bu surelerin birçoğu eyyühellezine amenu, ey iman, ed- iman edenler, illellezine mütefekkerune diye devam eder. Düşünmez misiniz? İbret almaz mısınız? Der.
Soru soruyor insanlara.
Şş, kesinlikle. Şimdi Türk siyasetinde şöyle bir şey var. Lider ne derse odur. Hayır. Bakın. Pe ha, Peygamber Efendimiz mesela Hudeybiye Antlaşması'nı yaptığında e, aşere-i mübeşşere dediğimiz yani on tane e, cennetle müjdelen sahabe Gitti Peygamber Efendimizin yakasına yapıştı.
Akıl var cüzi de olsa. altı yüz yirmi sekiz evet. Hayattayken
Ya Muhammed söyle bunu senin düşüncen mi Allah Teala'nın düşüncesi mi bilelim.
Tabii. Sahabe sorgulardı.
Ve şimdi ha, sorgulardı. Yani şimdi mesela Hazreti Ömer adaleti diyoruz değil mi?
Evet.
E, Hazreti Ömer hutbeye çıktığı zaman ne dedi?
Meşhur.
Oradan bir tane sahabi, ben ismini tam hatırlayamıyorum tabii.
Mühim değil.
E, önce dedi şu giydiğin gömleğin hesabını ver ondan sonra.
Hesabını ver. Bizim kumaştan çıkmadı, senden niye çıkıyor diyor.
Kesinlikle yani şimdi.
O da ben devlet başkanım size ne demiyor. Evet. Devam edin.
Aynen. Yani şimdi biz e, eskiden beri hep
Kumaşı söyleyin. Oğluyla birleştirmiş bir tane çıkmış diyor.
yani işte bunu açıklayan bir şey. E şimdi mesela şu anda Türkiye'nin her tarafı yanıyor değil mi?
Evet.
Ve dün ben bir şeyine e, ne denk geldim. Bak şu anda hani ben kişiliğine vesairesine ben bir şey diyemem Tayyip Erdoğan'ın, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın. Ama orada diyor ki biz işte orman yangınlarında Avrupa'da birinciyiz, dünyada ikinciyiz.
En az yanan orman.
Madem ikinciyiz, madem birinciyiz de bu ben Kahramanmaraşlıyım bakın. Kahramanmaraş'ta üç gündür, dört gündür cayır cayır yanıyor ormanlar.
Burada da mı? Maraş'ta da mı?
Kesinlikle yani bakın.
Vay be.
E şimdi e, bir tarafta söylenen var, bir tarafta da yapılanlar var. Ama Hazreti, Hazreti Ali'nin, Hazreti Muaviye'nin bir deve hikayesi var, bilir misiniz?
Anlatın.
Şimdi şöyle, e, Kufi'ye işte bir tane e, bedevi geliyor.
İzlesine. Evet.
Devesini kaybediyor. İşte orada birisi sahip çıkıyor.
Ben çok iyi biliyorum anlatasınız diye.
Ha, e, birisi e, sahip çıkıyor.
Evet.
Diyor ki işte o günkü Muaviye'ye gidiyor. E, ta, tabii yanlış olabilir ya da şey olabilir. Ben bir yerde duyduğum gibi anlatayım size. İşte oradaki halka diyor ki mesela bu dişi deve işte bu e, Kufeli'nin değil mi?
Falan kişinin.
Evet diyor, hepsi orada diyor.
Git Ali anlatıyor.
Adamın adamın devesini bağırttıra bağırttıra alıyor. Sonra diyor ki git Ali anlat. Dişi devenin erkek olduğuna inanan on bin tane insan var.
Ona göre düşün.
Ona göre düşün.
Vallahi ben Erdoğan'a veririm. İmamoğlu'na oy vermem.
Erdoğan'a.
Aynen, kararsız seçmenim abi.
Kararsız daha iyi.
Yanlış demeyeyim ya.
Erken seçime ihtiyaç var mı efendim?
Ya gerçekten var çünkü şundan dolayı efendim, ekonomik konuda millet...
Geçin geçin, sıkıntı yok.
Abi şöyle söyleyeyim, ekonomik olarak gerçekten bu ülke çok zor. Ee, kirayı ödeyemiyor millet.
Evet.
Gerçekten geçim sıkıntısı ağır bir şekilde ilerliyor.
Tamam, hemen öbürüne geçeyim. C H P'li belediye başkanları tutuklanıyor. İmamoğlu da cezaevine atılıyor. Doğru mu buluyorsunuz, yanlış mı? Ne buluyorsunuz bunu?
Peki şöyle söyleyeyim efendim, ben e, hukuksuz buluyorum açıkçası. Çünkü hani bir sonuçta halkta e, karşılık bulan bir başkan yani Ekrem İmamoğlu.
Daha tutuk, daha yargılanmamış karar verdi.
Evet, daha aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Yani bir de seçmen yeni şey istiyor çünkü bu kadar çok ekonomik sık yoklukta yenilik istiyor.
Yenilik istiyor.
Gerçekten zorluk buluyor.
C H P haftada iki tane miting yapıyor. Kimisi faydalı, kimisi faydalı değil. Sizce faydalı mı, zararlı mı? Ne düşünüyorsunuz mitingleri?
Ya şöyle söylemek istiyorum, mitinglerin E, mitinglerin gerçekten artırılması taraftarındayım ben.
Merhabalar, buyurun.
Çünkü Ya daha fazla olsun çünkü Ya kesinlikle öyle.
daha fazla olsun. İfade etsin.
Özellikle yani Özgür Özel mesela sokaklara daha fazla inmesini ben doğru buluyorum.
Sokakta olsun daima.
Daha sokakta olsun daima da ben, ben bunu böyle düşünüyorum. Çünkü şundan dolayı hani vatandaş her konuda zorlanıyor. Ben sana şöyle söyleyeyim. Atatürk'ün ülkesinden çıkardılar bu ülkeyi. Resmen şey geri kafalı insanlarla doldurdular abiciğim. Ya basbayağı anasını ağlattılar ülkenin. Ekonomik olarak da ağlattılar.
Yönetilemiyor mu?
Yönetilemiyor abi aynı şekilde. Kötü şeyler de yaptılar.
Ben hiçbirine vermezdim abi.
İmam.
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Kime vereceğim?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Çok iyi şeyler yaptı. Allah razı olsun.
Peki. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim? Erken
Var.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Bir gerekçen var, neden İmamoğlu?
Ee, artık yeter ya buna.
yirmi üç yıl yeter diyorsun.
yirmi iki sene ne istediyse verdik ama halka hiçbir şey vermiyor.
evet,
Hep Suriyelilere veriyor.
<laughs> Yeter.
Yeter.
Hep Suriyelilere. Abi ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var, kesin var.
Hemen seçim.
Tayyip Erdoğan.
Neden Sayın Erdoğan?
Her zaman ülkenin lideri, yirmi beş yıldır hizmetleri, projeleri ve halka verdiği hizmetler devam ediyor.
Pendikli miyiz?
Pendikli sayılırız.
Bu pazar, eyvallah. Bu pazar seçim olsa efendim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden? Gerek. Pasta geçebilirsin.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var. Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya iyi yönetiyor. Seviyoruz aynen.
Vereceksin.
İmamoğlu'na veririm.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bence yok.
Ablacığım merhaba.
Merhaba, Buyurun.
Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu pazar günü sandığa gitsek AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyu kime verirsiniz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
yirmi yıldır aynı.
yirmi üç yıldır.
yirmi üç yıldır pardon aynı şey.
Değişsin diye.
Değişsin artık yani yaşlandı, her şey çok pahalı. Ekmek pahalı, her şey çok pahalı.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var. Erken seçim olsun, Erdoğan lütfen gitsin.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yani olabilir.
Olabilir.
Erdoğan.
Neden?
Ya İmamoğlu ne yaptı abi, memlekete ne yaptı?
Tamam.
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a.
Yanlış.
Yanlış. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Memnunum.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Yetiyor mu maaş?
Şükürler olsun.
Sizin birisi dedi ki benim emekli maaşım on altı bin lira, kira dedi otuz lira burada dedi. Nasıl geçineceğim dedi. Bir, on dakika önce.
O... Vallahi o geçinir yani.
Dengeli Yani on altı bin maaş alıyor, otuz bin kira nasıl geçinir?
Yani her diyene inanmıyorum ben o konuda.
Hayır diyelim ki on beş, on altı milyon emekli var, bir milyon ev almamış olsun.
Cebine bak, belki de yüz bin liralık telefon vardır onu diyenin.
Ama yalan söylüyor.
De, yani.
Teşekkür ederim. Efendim siz de gelin.
Hadi gidelim hadi.
Emekli var, bir milyon almamış olabilir dedi. Onlar. İnşallah. Efendim katılmak ister misiniz?
Yayınlıyor mu?
Hepsini. İzleyebilirsiniz. İstanbul T V. Abi katılmak ister misiniz? İmamoğlu Erdoğan.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Videolarımız denk geliyor mu?
Seyrediyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
İyi iyi.
Teşekkür ederim. Efendim bu pazar seçim olsa bir tarafta Erdoğan, bir tarafta İmamoğlu. Oyu kime vereceğiz?
İmamoğlu tercih ederim.
İmamoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Sağ ol.
Karizma çok e, yakıyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ha.
Bu pazar sandığa gitsek efendim bir tarafta Sayın Erdoğan, diğeri de Sayın İmamoğlu. Oyu kime vereceğiz?
Direkt İmamoğlu.
Neden efendim?
Dürüst adam, terbiyeli adam, genç adam, koşan adam, anladın mı? Ayrıştırma etmeyen bir adam. Herkesi bir tutan bir insan. Demokrasi seven, demokrat da her şeyin içinde dört dörtlük bir insandır. Ve düşman olduğu için de, kendisine rakip olduğu için de adamı aldı içeri attı.
İmamoğlu.
Var mı bir suçu? Var mı ortaya koydu bir delil? Var mı ortaya koydu bir şey? Hiçbir şey yok.
Daha, daha şimdi yok evet. Abi kamera çıkar mısın?
Heh. Hı.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Şu an için var. Hem hemen var. Hemen ihtiyaç var.
İmamoğlu şu an karşında olsaydı ne sorardın? Bir şey sorardın.
Ne sorardım? Derdim ki bu ülke bu hale geldi. Bu halde nasıl çıkarasın? Nereye getireceksin? Nasıl olacak? Nasıl kurtulacak? Ki kurtulması da çok zordur bu ülkenin. Çünkü elli sene ülkemiz geriye gitti.
Geriye gitti. C H P
Her şey satıldı. Neyi? İmamoğlu neyi halledecek? Satılmayacak bir şey kaldı mı?
kasa boş diyorsun.
Ha, yetmiş iki milyon nüfusumuz vardı. seksen altı milyon geldi. on altı, on dört milyon kimdir? Afganlı, Suriyeli, şuralı, buralı değil mi? Benim ben emekliyim, on dört bin lira alıyorum, kırk bin lira kira veriyorum, çocuklarım yardım ediyor. Nereden veriyor? Benim paramı kesip ona veriyor.
Sizden önce birisi itiraz etti. Gördünüz adamı. Dedi ben geçin emekliyim, geçiniyorum dedi.
Yahu. <laughs> Neyse.
Peki abi daha var. Ee, Ekrem İmamoğlu dahil C H P'li başkanların tutuklanması. İyi mi?
Yanlış, sonuna kadar yanlış. Kurtulmak içindir. Bak bir, bir laf vardır.
Rakibini.
Dedi ki eğer İmamoğlu bugün kalsa davul zurna çalarlar. Çünkü kurtulmuş olurlar.
Doğru, kaçmaz. Ee, mitingler faydalı mı?
Çok faydalı, çok faydalı görüyorum ve Özgür Özel'i de canı gönülden bir abisi olarak bir yani ben herhangi bir partili değilim. Takdir ediyorum. Her akşam da full seyrediyorum.
Peki.
Her zaman.
AK Parti yirmi üç yıldır tek başına yönetiyor efendim. Kimisi uçurdu, kimisi batırdı diyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Uçurdu, denize doğru uçurdu. Hiç de memnun değilim. Herkes, herkesin hali belli. Bak git şurada hepsi emekler oturuyor. Hepsi gelen gidene bakıyor, bir çay acaba birisi.
İçe bir simit içemiyorlar.
Mümkün değildir. Mümkün. Burada bak, bak şurada lokma dağıtırlar.
kırk lira çünkü.
Lokma alır yerler, ondan sonra der çok şükür reise şükürler olsun derler. Bu halkta ne beklersin?
Teşekkür ederim. Pazar sandığa gitsek bir tarafta Sayın Erdoğan, diğeri Sayın İmamoğlu. Oyu kime vereceksiniz efendim?
Ee, tabii ki Tayyip Erdoğan'a ya.
Neden efendim?
Ya nedeni belli zaten. Ülkeyi başka birisi yönetemez yani.
Sizden önce birisi dedi ki benim emekli maaşım on altı bin lira, ev kiram otuz bin lira. Çocuklar olmasa ben ödeyemem dedi.
Ya bak şimdi emekli maaşı için her şeye emekli maaşına bakmayacaksın ya.
İşte on altı milyon emekli var.
Ona olabilir. yirmi milyon da olsa olmayan para para vardır ama hepsini emekli mi verecek? Ben de emekliyim.
Tamam AK Parti.
Emekliyim.
AK Parti ile alakası yok. Bu işi bu ülkeyi yönetecek bir adam varsa o da Tayyip Erdoğan'dır yani. Onun
Abi Allah korusun emri hak vaki olursa ülkemiz yönetilemeyecek mi? Yani bu nasıl bir mantık?
Vallahi e, ülkemiz yönetilir mi? Yani şimdi daha önceki daha önceki koalisyon dönemlerini biliyorsun yani.
Biliyorum.
Yönetil, yönetebildi mi? Yönetilmedi yani. Yönetim.
Sonuçta bugüne kadar geldi. O zaman ekonomi ekonomi daha iyiydi.
Ne zaman ne zaman iyiydi?
O en kötü dönemde. Bu bu bugün kadar kötü değildi.
Yok. Yok, yirmi yirmi iki sene önce ya ben o dönemi ben gördüm. Benim yaşım altmış bir. Ben de altmış bir
Bir dönem kırk bir, bir dolar kırk bir lira olmuş.
Olabilir. Bu işin dolarla alakası yok ki. Bu ülkeyi yönetebilecek başka bir adam yok yani. Tayyip Erdoğan'dan başka.
Abi bu bir Allah'ın rakibi yok. Allah her şey var.
Allah, Allah Allah'ın rakibi yok.
yani Tayyip Erdoğan yarın insandır, beşerdir ölür.
Tamam. O İstifade edebilir, yapmayabilir, adayını koymayabilir ama o İmamoğlu
Ne yapacağız? Yani Türkiye yönetilemeyecek mi yani? Türkiye yönetilemeyecek mi o zaman?
Ya, koalisyona düşecek yani önceki duruma göre yani.
Bu döneme bu sistemde koalisyon yok. elli artıda koalisyon
O zaman koalisyon yoksa yönetemez. Başka birisi gelir yani. Onun, onun karşısına çıkacak başka bir aday olur yani.
Tamam. Er...
Abi İmamoğlu ya.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var abi. Ben şu anda oy kullanmıyorum.
Kararsız.
Kararsız.
Teşekkür ederim. Bu pazar günü sandığa gitsek bir tarafta Erdoğan, diğer tarafta İmamoğlu olsa oyu kime verirsiniz?
İmamoğlu.
Neden?
Neden? Bir değişikliğe ihtiyacı var, var. Türkiye'nin.